Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Eğitime ara verilmeden önce hepinizin hatırlayacağı üzere en son Ateşten Gömlek isimli romanı işlemiştik. Bu roman Milli Edebiyat döneminde yazılmış bir roman olduğu için Milli Edebiyat'ta roman konusunu da bu şekilde görmüş olduk. Şimdi sıradaki konumuz göstermeye bağlı edebi metinler. Ancak göstermeye bağlı edebi metinlere başlamadan önce geçmiş konularımızı biraz hatırlayalım. Metin daha önce sizlerle metinlerin sınıflandırılması diye bir konu işlemiştik hatırlarsanız. Biz metinleri iki grupta incelemiştik arkadaşlar. Birinci grup edebi metinler. Edebi metinlerin diğer adı arkadaşlar sanatsal metinler. Diğer bir metin türümüz ise öğretici metinlerdi arkadaşlar. Sanatsal metinler ve öğretici metinleri birbirinden ayırt eden en önemli özellik ise metinlerin kurmaca olup olmamasıydı arkadaşlar. Sanatsal metinlere kurmaca metinler demiştik. Öğretici metinler ise kurmaca metinler değildi. Daha sonra sanatsal metinleri de iki gruba ayırmıştık sayın arkadaşlar. Olay çevresinde gelişen metinler. Bir de coşku ve heyecanı dile getiren metinler. Bu şekilde iki gruba ayırmıştık. Olay çevresinde gelişen metinleri de kendi içerisinde iki gruba ayırdık arkadaşlar. Bunlar birincisi anlatmaya dayalı edebi metinler. Hatırlayacağınız üzere bu dönem hep anlatmaya dayalı edebi metinler üzerinde durduk. Bunlar destan, efsane, halk hikayesi, cenknameler, hikaye ve roman. Geçen yılda fable konusunu işlemiştik. Ayrıca bu dönem Mesnevi'yi de işlediğimizi unutmayalım arkadaşlar. Şimdi ise göstermeye bağlı edebi metinlere geçiyoruz. Göstermeye bağlı edebi metinler.
Göstermeye bağlı edebi metinleri iki grupta inceleyeceğiz sayın arkadaşlar. Birincisi geleneksel Türk tiyatrosu. İkinci grupta ise arkadaşlar modern tiyatro var. Biz bugün sizlerle geleneksel Türk tiyatrosunun özelliklerini göreceğiz. Geleneksel Türk tiyatrosunun dört tane türü var arkadaşlar. Bunlar Karagöz, Orta Oyunu, Meddah ve köy seyirlik oyunlarıdır. Tabii bu türlere geçmeden önce arkadaşlar ilk önce geleneksel Türk tiyatrosunun genel özelliklerini bir görelim arkadaşlar. Şu şekilde sayfamızı çevirelim olmazsa. Geleneksel Türk tiyatrosu diyelim. Geleneksel Türk tiyatrosunun bir adı da Tuluat tiyatrolarıdır. Tuluat ne demek arkadaşlar? Tuluat doğaçlama demek. Yani herhangi bir yazılı metne bağlı kalınmadan oynanan oyunlara tuluat diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla geleneksel Türk tiyatrolarında yazılı bir metin yoktur. Yazılı bir metin yoksa arkadaşlar buna sözlü edebiyat ürünü diyebiliriz. Bunlar sonradan yazıya geçirilmiştir. Bununla beraber arkadaşlar usta çırak ilişkisiyle arkadaşlar devam eden bir geleneği vardır. Özel bir tiyatro salonu yoktur. Herhangi bir yerde bu oyunlar oynanabilir arkadaşlar. Özel bir tiyatro salonu yok. Kostüm yok denecek kadar arkadaşlar. Dekor yine aynı şekilde. Sahne yine aynı şekilde. En azından şunu söyleyebiliriz. Modern tiyatrodaki gibi kadar komplike bir yapıya sahip değil. Çok basit düzeyde kostüm ve dekor söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi bunların türlerine geçelim. Bir Karagöz oyunu diyelim arkadaşlar.
Karagöz oyununun diğer adı gölge oyunudur. Tabi buna zıllı hayal, ışık oyunu da deniliyor. Köken itibariyle arkadaşlar kimisi bunu Çin'e dayandırıyor, kimisi Hindistan ve Mısır'a dayandırıyor. Bizde ne zaman görülmüş? Evliya Çelebi Selçuklular döneminde bunun görüldüğünü ifade ediyor metinlerinde. Çeşitli rivayetler var tabii ki bu konuda ama en yaygın rivayet Sultan Orhan döneminde yapılan bir cami inşaatı ile ilgilidir ki buradan hareketle Karagöz ve Hacivat'ın aslında gerçekten yaşamış insanlar olduğu da düşünülüyor. Bu cami inşaatının gecikmesi Karagöz ve Hacivat denilen bu iki kişinin yüzünden olduğu konusunda arkadaşlar görüş birliği var. Ve Sultan Orhan da arkadaşlar bu iki kişiyi cezalandırıyor, idamla cezalandırıyor. Daha sonra da tabii pişmanlık duyuyor ve Şeyh Küşteri arkadaşlar, Şeyh Küşteri önemli. Şeyh Küşteri isminde birine onların anılarını yaşatması görevini veriyor. Bu yüzden de arkadaşlar bu oyuna Küşteri Meydanı da denir. Şeyh Küşteri ne yapıyor peki? Bu kişileri temsilen arkadaşlar iki tane kukla yapıyor. Tabii ki tipler çeşitleniyor zaman içerisinde. Bu iki tipten birisi Karagöz, bir diğeri de tabii ki Hacivat arkadaşlar. Bu oyunun piri olarak da Şeyh Küşteri kabul edilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu tiplerden Karagöz cahil olan halk insanı arkadaşlar, halk adamı, cahil, okuması yazması yok. Genelde söylenen her sözü, özellikle de kitabi sözleri yanlış anlayan arkadaşlar birisi bir tip olarak karşımıza çıkıyor. Hacivat ise daha bilgili, kültürlü, medrese eğitimi almış, aslında yarı aydın bir tiptir diyebiliriz arkadaşlar. Bunların arasında geçen güldürü unsurlarıyla arkadaşlar oynanan bir oyundur diyebiliriz. Bu oyunun temeli yaklaşık 1 metre arkadaşlar büyüklüğünde bir perdenin arkasında bu oyun oynatılıyor. Tabii perdenin arkasında bir ışık kaynağı var arkadaşlar. Bu ışık vasıtasıyla bu kuklaların perdenin ön tarafına gölgeleri düşürülmek suretiyle oynanıyor. Seyirciler de ön tarafta bu gölgeleri görüyor sadece. Bu yüzden zaten adına gölge oyunu da deniliyor. Karagöz tipleri görelim şimdi arkadaşlar. Karagöz, Hacivat, Zenne, Bekçi, Beberuhi, Tuzsuz Deli Bekir, Tiryaki, tabii pek çok isim var. Bunların yanında arkadaşlar yöresel konuşmalarıyla dikkat çeken Kastamonulu, Kayserili ve diğer etnik unsurlar arkadaşlar. Biliyorsunuz Osmanlı çeşitli etnik unsurlara sahip bir devletti arkadaşlar. İşte Yahudi, Rum, Ermeni, aslında komiklik unsuru olarak bunların Türkçeyi telaffuzundaki bir takım farklılıklar ön plana çıkarılıyor. Şimdi güldürü unsurlarına da bakalım. Güldürü unsuru olarak Karagöz oyununda neler kullanılıyor? Yanlış anlaşılmalar, ağız ve şive taklitleri, bir de arkadaşlar yabancı kökenli insanların, yabancıların diyelim, genel bir ifade kullanalım. Yabancıların Türkçeyi telaffuz şekilleri, yabancıların Türkçeyi telaffuz şekilleri güldürü unsuru olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu oyun 4 bölümden oluşuyor. Karagöz oyununun bölümleri diyelim. Karagöz oyununun bölümleri 4 bölümden oluşan bir oyun. Birinci bölüm mukaddime. Buna giriş bölümü de deniliyor arkadaşlar. 2. Muhavere. 3. Fasıl. 4. Bitiş şeklindedir diyebiliriz arkadaşlar. Mukaddime bölümü Hacivat'ın sahneye gelip bir semai okumasıyla başlar. Karagöz'ü davettir aslında bu. Bu aynı zamanda seyirciler için de bir dikkat çekme olarak karşımıza çıkıyor. Seyircilerin dikkati oyuna çekilmiş oluyor bu vesileyle. Daha sonra sahneye Karagöz gelir ve muhavere bölümü başlar. Muhavere karşılıklı konuşma anlamına geliyor. Konuyla alakasız karşılıklı konuşmalar, atışmalar, yanlış anlaşılmalar, işte Karagöz'ün Hacivat'ı dövmesi şeklinde süren bir bölümdür. Asıl konu ise arkadaşlar fasıl bölümünde gelecek. Asıl konunun işlendiği yer fasıl bölümüdür. Konu işlendikten sonra da Karagöz her ne kadar sürçülisan ettiysek affola sözüyle oyunu bitirir arkadaşlar bitiş bölümünde ve bir sonraki oyunun konusunu ve nerede olduğunu söyler.
Bölümleri de bu. Oyunu oynatan kişiye arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bu oyunu oynatan kişiye hayali veya hayalbaz denir. Yani ustamızın adı ne? Hayali arkadaşlar. Bazı kaynaklarda hayalci diye de söylenir arkadaşlar. Hayalci veya hayalbaz isimlerini alır. Bu hayali veya hayalbazın sahne gerisinde tabii ki bir yardımcısı var. En önemli yardımcısı çırak arkadaşlar. Çırağın yanında tabii yardak var, tef çalan kişi, işte sazende var, müzikleri seslendiren kişi arkadaşlar. Bunlar da yardımcı oluyorlar diyebiliriz. Çırağın görevi ustasını çok iyi takip etmek ve hayal sandığına taşımak. Hayal sandığı diye bir sandık var arkadaşlar. Bu sandığın içinde Karagöz oyununu oynatmaya yarayan bütün malzemeler bu sandığın içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Karagöz oyunu ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar sevgili arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz orta oyun olsun arkadaşlar. Orta oyunu aslında Karagöz'ün neredeyse birebir aynısı ama bir fark var arkadaşlar orta oyununda. Farkımız şu. Orta oyunu aslında Karagöz oyununun insanlar tarafından oynanmış şeklidir diyebiliriz. Orta oyununda seyirciler arkadaşlar şöyle daire şeklinde otururlar. Oyun ise ortada oynanır. Zaten bu yüzden buna orta oyunu deniliyor. Yine oyun için ayarlanmış bir sahne söz konusu değildir. Bu her yerde oynanabilir arkadaşlar. Dekor olarak yeni dünya ve dükkan diye arkadaşlar tarif edilen iki şey var. Yeni dünya, bir de dükkan. Çok basit şeyler arkadaşlar bunlar. Hani bugünkü modern tiyatroda kullanılan dekor unsurları gibi değil. Burada iki tip karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu da doğaçlama, onu da söyleyelim. Tuluat tiyatrolarını işliyoruz çünkü. Bunda da yazılı bir metin söz konusu değil. Burada ise iki tane önemli tipimiz var. Birisi kavuklu, bir diğeri pişekar. Aslında kavuklu Karagöz oyunundaki Karagöz tipini temsil ediyor. Pişekar ise Hacivat tipini temsil ediyor diyebiliriz. Bölümlerine bakacak olursak tıpkı Karagöz'ün aynısı arkadaşlar. Onda da mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş bölümleri var. Bunun yanında diğer tiplerde de benzerlikler olduğunu söyleyebiliriz. İşte kavuklu, kavuklunun eşi, pişekar, pişekarın eşi. Bunun yanında Zenne, Bekçi, Arnavut arkadaşlar, Beberuhi, bunlar yine arkadaşlar oyunlarda yer alıyor diyebiliriz.
Karagöz'ü ayrıntılı bir şekilde işlediğimiz için orta oyun üzerinde bu kadar durmayacağız. Çünkü neredeyse birebir aynısı aslında arkadaşlar. Sadece insanlar tarafından oynananı diyebiliriz. Üçüncü oyunumuz ise arkadaşlar Meddah. Meddah tek kişilik bir oyundur. Tek kişilik bir oyun olduğu için bugünkü stand-up'ın atası olduğu bazılarınca ifade ediliyor arkadaşlar. Bizce de doğrudur. Meddah'ın da yine dekor ve kostüm açısından zengin olmadığını söylemeliyiz arkadaşlar. Meddah'ın kullandığı 3 tane dekoru var diyelim arkadaşlar. Dekor da denir mi bilmiyorum. 3 tane yardımcı unsur var diyelim. Birisi sopası var. Sopa diyeceğiz. Bir tane mendili var. Bir de iskemlesi var arkadaşlar. Bu sopayı bazen at olarak, bazen kılıç olarak, bazen tüfek olarak, süpürge olarak arkadaşlar kullanır. Yani anlatacağı metne göre arkadaşlar bunu seyircilerin göz önünde canlandırmaya çalışır. Mendilini de başa örtülen çeşitli örtüler olarak kullanır. Bazen hamal olur, bazen bir kadını canlandırır, ne bileyim bazen sarık gibi kullanır arkadaşlar gibi. İskemleyi de genellikle oturmak için kullanır arkadaşlar. Yüksekçe bir zemin sağlar kendisine diyebiliriz. Peki neler anlatır? Halk hikayeleri anlatabilir, masallar anlatabilir, fıkralar anlatabilir. Tabii anlatırken yine komiklik unsuru olarak taklit ön plana çıkıyor arkadaşlar. Yine Osmanlı'nın etnik unsurlarından bazılarının taklitleri yer alır. İşte Yahudi yer alır, Ermeni yer alır, Rum yer alır, Acem yer alır arkadaşlar. Bunların yanında tabii ki ağız ve şive taklitleri de önemli bir yer tutuyor diyebiliriz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.